Bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var. What? Ah, en güzel kızlar bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var, bende var, bende var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby bin dolar, partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar, dedim ona bende T L var. Araç var bende, turbo var. Senin eski manitanda Clio var. Aradım manitayı, açtı teli. Abisi açtı, kapadım teli. Label C beş baba delinin biri. Bebeğim sonra gelirim geri. Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Ne ne ne? Yine koştum, takıldı amcalar. Narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Ben, bende var en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var. What? Ah, yazdım her şeyi bestelere, sürdüm yok gerek yok ehliyete. Akar beatlere demderere, düşmanlar kaldı benim en geride. Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? Ne, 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 ne? Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne, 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 ne? Bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var. What? Ah, en güzel kızlar bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var, bende var, bende var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby bin.
Selamünaleyküm, ben Kefo Paşa. Yakalarım ilk.
Zamanı geldi döndü devran. Yatırdım hepsini pat pat pat. Gördüm kim dost kim düşman. Bize hasım olan herkes pişman.
Zamanı geldi döndü devran, yatırdım hepsini pat pat pat. Gördüm kim dost kim düşman, bize hasım olan herkes pişman. Zamanı geldi döndü devran, yatırdım hepsini pat pat pat. Gördüm kim dost kim düşman, bize hasım olan herkes pişman. Beni korkutmaz infaz ceza, ölümü göze almışız bir defa. Hakkını verdik gördü alem, İstersen gel dene bir daha. Kahpelik yapana intikam hak, tek mermi var yok ıskalamak. Bu sokakları ezbere bilirim, kurtulamazsın saklanarak. Bir karanlık sokak bir X-Max, götünüzü kurtarır mı refleks? Yanındaki manita benim için ex, senin evinde melankolik seks. Tavrımız açık ve tehditkar, memur bey bize tahrik var. Bizdeki rüzgar kırıyor dal, abilerini a**ına koydum al. Zamanı geldi döndü devran, yatırdım hepsini pat pat pat. Gördüm kim dost kim düşman, bize hasım olan herkes pişman. Zamanı geldi döndü devran, yatırdım hepsini pat pat pat. Gördüm kim dost kim düşman, bize
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton. Gibi delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon. Monoton yaşar hep aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey. Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton. Gibi delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon. Monoton yaşar hep aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey. Benim mikrofon. Şimdi bana bir bakınız haydi. Muamele ikisi bilir asi. Ve de Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak beni gör de ölmez. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir her anadon. Yanıma gelenin canına girecektir ey. Benim mikrofon. Oh, bunu ben bunu sen şunu ben onu sen günü ben günü sen. Fenomen olacak olacak her yer. Menemen kıvamı balçık gelemem. Elemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu geri seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem. Sen beni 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 yüreğimi göremedin, kendini beni beni yamacıma gelemedin, amacına varamadın, her yeri karaladın, barışta yarıladın, acımadın aldın. Rüyalara daldın, bal arası gök arası, İstanbul Kalemar okulundan çıktı en baba rap işte başına darısı. Mama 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 mikrofonunu getirsene bana baksana, laklık etme sakın ha sen beni dinle. Kelimelerimi kilometrelerce milimetrik hesaplarla yazdıma. İhtiyacınız var mı yardıma? Hatalı rhyme'lar fatal rhyme'lar çatıl olur ha. Yatacaktır yere bana balacaktır, kanacaktır, akacaktır, rüzgar gibi esecektir, geri gelecektir. Ceza etnik bir sentezdir, bela teknik bir arızadır, üç fazdır, kanadı kırıktır. Taktik kuşkunun oluşumudur, şu yaptığım rapteki uçurumdur. Bak beni gör hadi kamil ol, tepeden tırnağa sen hami ol. Ve göz kulak oldum sen de ol, hadi holokostu gören insan ol. Ar gibi uç kartal gibi kon ve de sen köle ol de ben patron. Rhyme'larım can yakabilir ha pardon ya Ey benim mikrofon. Şimdi bu bana bir bakınız haydi. Muamelesi kesebilir asi. Ve de Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak, beni görmedi ölmez. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir her zon. Yanıma gelenin canına girecektir. Ey benim mikrofon. Bana bak. Yo kalbini aç sonra tak. Yo muamele pak katarakt. Yo görünen köy bu dayak. Sözlerle gelen kendini unustura namus sanına. Namus gerekir ceza gibi bir kabus gerekir. Fanus gibi deliğinize eşkede mouse sokulur. Bana bir bakınız sakınız underground'ı. Kafanızı sakınız yakınız alevi veriniz her yere holokostu görünüz. Gösteriniz işte bu hip hop gösterimiz. Yo Allah rapin cezasını verdi. Mama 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 microphone show. Mama.